Tekrar merhaba arkadaşlar. Hatay'dan Reyhan Hanım'ın kolisini açıyoruz. yirmi tane kedi ördü Reyhan Hanım. İlk bir adet numuneyi göndermişti. Hepsi aynı şekilde olmuş. Bakın dolum olsun, ürünün tek elden çıkması olsun. Şu şekilde çok da güzel ambalajını yapmış. Ellerine sağlık. Bir kargomuz daha var. Elif Hanım'ın kargosu. Üsküdar. Bunda da kız bebeklerimizle ayıcığımız var. Koca koca büyük büyük bebeklerimiz geldi. Ee, bir sonraki ürünlere boynuna tel ya da silikon koyarsanız Elif Hanım, bakın kafa çok fazla sallanıyor. Ayıcıklarda biraz elyaf gözüküyor.
Bakın bu hiç olmamış Elif Hanım. Bakın. Kafa geriye gidiyor. E şurada da görebileceğiniz gibi şöyle göstereyim. Bacakların dolumu çok az. Bakın şöyle yaptığınız zaman hiç hani şey durmuyor. Ellerinize sağlık. Merve Hanım'ın kargosu Salihli'den.
Kısmı
Aynı bebek, aynı periya ile işlenmiş. Şöyle göstereyim. O bebeği verir misin abi?
Ne?
Bu da periya ile işlenmiş. Şöyle göstereyim size. Daha sıkı, daha böyle hani şey. Boylarına da zaten bakarsanız. Bundan bir adet gelmişti. Dolumu ne kadar güzel yaparsanız ürün o kadar güzel durur. Periya ile o yüzden ben işleme taraftarı değilim. Periya ile yapılan hani ürünler.
Bakın kulak dikimleri atlaya atlaya gitmiş. Hani burada zaten bariz belli. Dikim videosunu zaten hemen hemen herkese attım bizde çalışanlara. Dolum orantılı yapmadığınız için ürünün kafası bir şekilde yamuk yumuk. Şapkayı tam oturtturmamışsınız. Şapka burada boşta. Şöyle göstereyim. Bakın bu kadar boşta. Bunu iyice giydirmeniz gerekiyordu. Eğer tarifte bu şapka olmuyorsa iki sıra fazla örebilirsiniz. Bu bunun içine girsin. Bakın bayağı hani sıkıntı var. Şimdi ileriki zamanda kağıt ipten çantaları bu şekilde, clutch çantaları bu şekilde modelini şey yapacağız. İpini göndereceğiz. Bu şekilde yapıp bize gönderecek arkadaşlar. İçin astarlaması, fermuarlaması ya da aksesuarı bize ait olacak. Sadece örme parası alacak arkadaşlar. Kağıt ipi bizden olacak. Seynal Hanım'ın kargosu. İlk geldiğinde benim de gözümü korkutmuştu. Kocaman bir kargo.
Yani kağıt içinde çok satılıyor. Tabii. Yok.
Bir kuzumuz geldi. Gayet güzel. Bir ayıcığımız.
İki oldu değil mi?
Hı hı.
Kat de.
Şöyle bu şekilde bunu arkadaşlar. Kadife ipten yapılan bir ürün. Bu şekilde. Bu da gayet güzel, muntazam. Bu da kadife iple örüldü. Bir de şöyle kadife ipten yapılan ürün. Çok meşhur Doru atımız. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Bayağı da büyük bir şey. Şöyle ürünümüz. Kulakları falan dikilecek. Bu şekilde gelmesinden bilgimiz dahilinde geliyor arkadaşlar. Bu şekilde biz izin verdiğimiz sürece geliyor. Dikilecek olan bazı sebeplerden dolayı o şekilde göndermek zorunda kalıyorlar. Evet, atımız bu şekilde.
Ben kes.
Saçları var, kesemiyorum o yüzden. Gayet sıkı örülmüş.
Açma.
Kadife iple yapılan ürünlerimiz. Ellerine kollarına sağlık Zeynep Hanım'ın. Ürünlerimiz gayet güzel. Kargo açılışımız bitti arkadaşlar.
Şöyle.
Herkesin eline, emeğine sağlık. İleriki günlerde eksiklerimizi tamamlayıp bir şekilde daha güzel, daha iyi işler yapacağız. Ee, zor bir süreçten geçtik. üç aylık dönemde bayram telaşesi, işte Covid olan arkadaşlarımız oldu. Çoluğu çocuğu hastalanan arkadaşlarımız oldu. Bir şekilde ufak tefek hatalar oldu. Ee, ileriki zamanda bu hataların olmayacağını da biliyorum. Bir şekilde birbirimizi idare edeceğiz. Tekrar diyorum, herkesin eline, emeğine sağlık. Ödemelerimiz ayın, bu ayın on beş ile yirmi arası herkesin ödemesini gerçekleştireceğiz. Ee, yirmisine kadar ödeme almayan arkadaşlar iletişime geçsin. Bazen olabiliyor, bankada hata olabiliyor. E F T yaptığımızda gitmeyebiliyor. Ee, tekrar sorun, ben ücretimi almadım, hani yatırdınız mı diye, en azından bilgi akışını birlikte sağlayalım. Herkese iyi günler.